Selamünaleyküm arkadaşlar. Parkta güzel bir kedi buldum. Güvercinleri kovalıyordu. Aç sandım. Meğerse oyun oynuyormuş. Mama verdim, yemedi. Mamayı geri aldım. Ama biraz seviyorum hayvanı tabi. Güzel kedi kendini sevdiriyor. Birkaç tane verdim arkadaşlar. Yemedi. Yani biliyorsunuz israf haram. Yani mamaları mümkün olduğunca israf etmeyelim. Elimizden geldiğince hayvan yiyorsa atalım, yemiyorsa da vermeyelim. Aç hayvanı bulup karnını doyurmak mesele. Bence hayvan sevmek böyle bir şey. Tok hayvana mama atmanın da bir anlamı yok. Bir de bu kış aylarında, sonbahar aylarında bak görüyorsunuz hayvanı seviyorum. Oyun istiyor, kendini sevdiriyor. Görüyorsunuz. Bir hayvan sever olarak vazifemizi yapıyoruz. Hayvanın gönlünü yapıyoruz yani. Mama verdim, yemedi. Hava soğuk ama elimden geldiğince de bakıyorum. Seviyorum güzel kediyi. O da kendini sevdiriyor. Kedileri, kuşları, güvercinleri kovaladı burada. Mama verdim, yemedi. Ben de biraz seviyorum bir hayvan sever olarak. Güzel bir kedi. Görüyorsunuz cambaz nerede durmuş. Neyse, bütün hayvan severlere gelsin. Elimizden geldiğince aç hayvanı bulup karnını doyuralım. Mamaları da israf etmeyelim. Bak hayvan mamaya bile dokunmuyor. Poşetin ağzını bile açmıyor. Benim diğer videolarımda biliyorsunuz hayvan aç olduğu zaman poşete sokuyordu kafasını. Yani 2-3 tane verin, yemiyorsa vermeyin, onun karnı tok. Sevin biraz, başını okşayın. Sevin hayvanı, o onun için yeterli zaten. Aç hayvan alır yer. Tutup da kilo kilo mama dökmenin, açık alanlara özellikle mama bırakmayalım. Bir hayvan sever olarak da buna dikkat edelim. Kapalı alanlara <coughs> koyalım. Yağmur görmeyecek yerlere koyalım. Hadi selamünaleyküm, bütün hayvan severlere gelsin.